Hayvan haklarını korumamız, hayvanlara çok değer vermemiz, sokak hayvanlarına çok değer vermemiz. Bence Türkiye'ye yakışır bir hamle değil.
Ankara'nın Keçiören ilçesinde 20 sokak köpeğinin bir ilkokul öğrencisine saldırmasının ardından vatandaşların tepkileri çığ gibi büyümeye devam ediyor.
Yani elimizde sopayla gezmek istiyoruz. Kimler ilgileniyor? Hani şikayet de yeterli gelmiyor.
Evine, işine giden insanlar sabahları çok zorlanıyorlar. Bu konuda da herhalde bir önlem alınması gerektiğini düşünüyorum.
Abi beni ısırdılar vallahi bacağımdan. Serhat Mahallesi'nde abi. Yani buna rağmen hiçbir şey yapılmadı. En kötü barınaklara toplasınlar köpekleri.
Her gün bir olay oluyor onların üzerinde. Ben onlara karşıyım. Hani öldürmesinler, bir yer götürsünler, orada baksınlar. Hani onlar da köylerden buralara getiriyorlar.
Köpek severler, onlar sahip çıksın. Durup dururken köpek seviyorlar da böyle şey hiç şeyler çıkmıyor değil mi? Sesleri çıkmıyor.
Kısmen itlaf yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani tüm hayvanları öldürmek bence biraz canice. Kısırlaştırmayla beraber bir kısmi itlafla bence çözüm yolu bulunacaktır. Mesela bu hayvanın hiç kimseye bir zararı yok. Ben bu hayvana uzun süredir bakıyorum. Bu hayvanı öldürmek bence canilik. Ama şöyle bir durum da var. Gerçekten gece yalnız kaldıkları zaman daha vahşi oluyorlar. Ya bununla ilgili önlemi hani hemen hepsini ortadan kaldıralım ya da barınaklara tıkalım şeklinde değil de biraz daha aşamalı bir şekilde aksiyon alınması gerektiğini düşünüyorum.
Yani bir hayvan barınakları olsa daha güzel olur. Orada daha beslenir, daha neticeli beslenir. Ege Mahallesi tarafında bizim o bir gecekondu vardı. Oraya gittim, orada köpekler başıma bela oldu var. 4-5 tane köpek geldi üstüme. Bir tane bayan vardı. Bayana dedim kurtar beni diye bağırdım anca. <laughs> Öyle kurtardık. Yoksa başka türlü yoktu.
Yani önlem alınmasını istiyoruz. Çünkü hani ne de olsa küçük çocuğumuz var, kardeşlerimiz var. Saldırıyorlar, başıboş geziyorlar. Hani o yüzden bir önlem alınması gerek. Mesela benim sitemin önünde 5 tane köpek var. Geçen benim kardeşime saldırdılar. Ben zar zor kurtardım. Hani o yüzden bir belediyenin buna önlem alması lazım, şart. Benim kolumdan tuttu. Montum vardı o sıra, montum yırtıldı sadece o kadar. Montum olmasaydı büyük ihtimalle kolum gitmişti. <laughs>
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş sorunun çözümü için gerekli adımların atılacağını ifade ederken Sokak Köpekleri Çözüm Komisyonu'nda sona gelindi.
Çok korkuyorum onlardan açıkçası. Sağlıklı olmanın adına ben hep yürüyüş yapardım. Pandemiden beridir yürüyüşümü de yapamıyorum. Sokak köpeklerini seviyoruz ama barınaklarda bulunsun istiyoruz. Yani yerleri sokak olmamalı bence. Oldukça korkuyoruz. Çocuklarımızı başıboş bırakamıyoruz, bir yere gönderemiyoruz. Yani yetişkin olarak bizler bile korkuyoruz.
Bence toplansın. Belli olmuyor, saldırıyor. Ben de uğradım saldırısına 10 tane köpeği. Kendimi zor kurtardım. Bir araba geçmeseydi beni parçalayacaklardı orada.
Yani hayvanseverlikle sokak köpeklerinin insanlara saldırıyor olması arasında bağlantı kuramıyorum. En kısa zamanda inşallah bir çözüm yolu bulunur.